Arkadaşlar herkese merhabalar efendim. Evet, mutlu sabahlar. Yeni bir günden herkese merhabalar. Yeni bir yayından merhabalar. Ee, bir yeni yayınla daha beraberiz. Beyefendi yarışmacımız Yalova'dan katılıyor. Yalova'dan özel olarak buyurup geldi. Şu anda canlı canlı yarışıyor. İzliyorsunuz kendisini. Efendim tabağında yüz adet çöp şişi mevcut. Salatası, ayranı, lavaşı da önünde. Onlarla beraber en az iki yüz yetmiş adet çöp şiş yemesi gerekiyor. Erkeklerin sayısına göre biliyorsunuz. Evet, şu anda da ekmeğine yürüyor. Yani lavaşına şişleri çekti. Evet, etlerin lezzetini soranlar var. Abi sizce etlerin lezzeti nasıl?
Lokum lokum.
Evet, lokum lokum diyor arkadaşlar. Duydunuz zaten. Çok güzel dedi. <clears throat> Arkadaşlar zaten bir et güzel olmazsa, lezzetli olmazsa bu kadar güzel bir iştahla yenilmez. Abinin iştahını sadece ben değil sizler de görüyorsunuz. Evet, merhabalar. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Hepinize selamlar. E, Doktor Lady iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Evet, bir şey diyeceğim demiş. Sabah sabah bir şey olmaz mı? Valla sabah sabah bir şey olsaydı arkadaşlar Güneydoğu'dakilere olurdu. Adamlar çok daha erken saatlerde kalkıp gidip ciğerler, etler, metler hepsini karıştırıp yiyorlar. Ya adamlara daha bir şey olmadıysa demek ki bizim yarışmamızdakilere de bir şey olmayacak. Yavaş. Serkan Bey. Evet, yüz tane arkadaşlar. Ee, daha yüz tane bitmedi. İlk yüzdeyiz. İlave atalım.
Ne kadar?
Aynı pişkinlikte bir kırk tane daha atalım.
Tamam beraber.
Evet, Urfalıyım demiş. Sabah enerjimiz ciğer. Diyarbakırlı olarak sabah ciğer olmazsa olmazımız demiş. Evet. Evet, Güneydoğular kendini belli etmeye başladı. Yani Allah'tan Güneydoğu dedik. Ha hemen Urfalılar, Diyarbakırlar, efendim işte Antepliler, Adanaliler hepsi kendini belli etmeye başladılar. Aman Allah et demeyelim. Efendim günaydınlar, selamlar, yeni katılanlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Evet, yarışmacımız Yalova'dan arkadaşlar. Çok güzel bir iştahı var maşallah. Herkesi ekrana kilitledi. Çok iyi bir iştahı var. Evet, e, bu abi bana dünkü abini anımsattı. E, dün de bir abimiz vardı. Çok mükemmel bir şekilde başladı. E, yedi dakikada yüz tane yedi. Sonrasında e, bir otuz daha geldi. Onu da çok süper. Yani on dakika içinde yüz otuz yedi. E, ama sonra da birden kesildi. Birden kesildi. İnşallah abi de birden kesilme söz konusu olmaz. Evet, amacımız burada elli dakikanın sonuna kadar tertemiz bir şekilde yarışmak. Ama tabii böyle iştahlı, herkesi ekrana kilitleyecek yarışmacılara da ihtiyacımız var. Evet. Takipçilerimizden biri demiş ki yer bu, bittin sen demiş. Valla o yediyse biz bitmeyi göze almışızdır. Arkadaşlar hak eden kazanıyor. Ee, gerçek manada da bu sayılara gelenler fazlasıyla da hak etmiştir. Onu da söyleyeyim. Zor yani, kolay değil. E, zaten herkesin yapabileceği bir şey değil. Yapanlar da fazlasıyla hak etmiştir. Onu da söyleyeyim. Evet, Facebook takipçileri sizlerden ricam paylaşır mısınız efendim? Evet, süper. Yani daha süremiz e, altı dakikayı bile bulmadı. Maşallah var abimizin. Çok güzel gidiyor. Tek temennim bu şekilde gitmesi. Evet, bu şekilde gitmesi lazım. Arkadaşlar e, sürekli söylüyoruz. Performans başta neyse sonda da o olmalı. İkinci yüzü de aynı bu iştahla yerse evet, bugünün şampiyonu olabilir. Evet abim, var mı bir isteğin bizden? Evet, olabilir mi dersiniz arkadaşlar? Sabah sabah bir rekor. Ama bu seferki erkek olacak. <clears throat> Evet, o herkes olur demiş. Çok güzel yorumlar var abi. Herkes yapar, yapabilir demiş. Büyük destekler var, güzel destekler var. Ama çok çiğnemesin diyenler de var. Yani iyi gidiyor, çok çiğnemesin. Arkadaşlar bence çok çiğnemiyor. Yani çok çiğnemiş olsaydı emin olun şu anda on beşinci dakikadaydık. Ve ilk yüzdeydik. Bence az çiğneyip yuttuğu için şu anda daha yedinci dakikalardayız. Dediğim gibi bana dünkü yarışmacıyı anımsattı. Dünkü yarışmacı da ortalama bu aralıklarda yüzü bitirmeye yakındı. Ve bitirmişti de. Arputa gidekelek, eli elimde olsun, kapı kapı dilene, eli elimde olsun, kapı kapı dilene. Evet, kırk adet değil mi Serkan Bey?
Evet.
Evet. kırk adet yüz kırk. Abicim süper. yedi dakikan yeni doldu. Süpersin. Çok iyisin. Devam. Bırakma. Evet. <laughs> Evet, demiş ki Yeşilçam'dakiler gibi yiyor abi demiş. Evet, Erol Taş'tan bahsetti herhalde. İşte ne güzel. Arkadaşlar iştahsız olan, iştahı olmayan, yemek yerken zorlanan veya yemek yiyemeyen arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu lütfen ekranlara bağlayın. Evet, bizlerden bahsedin onlara. Bizim çöp şişleri bir gösterin arada. Şöyle abim gibi güzel gelen iştahlı yarışmacılara bir baktırın. İştah açarız efendim. Evet, ücretsiz bir şekilde iştah açılır. Ee, varsa iştahsız bildiğiniz çevreniz lütfen bizleri izletin. Ücretsiz bir şekilde iştahlarını açalım. Ama lütfen zayıflamak isteyenler de izlerken efendim içlerinden bizlere ağıtlar, efendim e, argolar, laflar, linçler <laughs> lütfen yapmasınlar.
Evet, Doktor Lady gerçekten çok özel bir salatamız var. E, efendim salatada bu arada şu anda roka da eksik. E, şöyle yakından göstereyim. Normal şartlarda bu salatada bizim bir de rokamız var. Rokalı olunca çok daha güzel oluyor ama yarışmacımız ben roka istemiyorum dedi. Tabii saygı duymak lazım. Herkes roka yiyecek diye bir kaide yok. Ama tabii ben kendi e, damak lezzetime göre söylüyorum. Kesinlikle roka içinde salatamız çok güzel. Arkadaşlar paylaşalım lütfen değerli misafirler. Bol bol paylaşalım. Sana gelmek istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Kovma beni dergahından. Gelip görmek istiyorum. Kovma beni dergahından. Gelip görmek istiyorum. Vurma canım yaralıyam. Ben bir bahtı karalıyam. Can evinden yaralıyam. Can evinden yaralıyam. Vurma canım yaralıyam. Dost elinden yaralıyam. Aşk elinden yaralıyam. Abi çok güzel gidiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Abi o kadar da güzel destekler geliyor sana. Dur bakalım abi. Daha süren ne ki? on bir dakikan oldu. Daha kırk dakikan var. Böyle bu kadar erken bırakma. Hani abi benim sesim kötü geldiyse susabilirim yani. Hani ondan ötürüyse.
Ya bu abi kimdir böyle? Bu kadar yorum içinde alo, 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 alo deyip duruyor. Yani abi bu kadar yorumun arasında bir tek sen bir tek ben ha. Yani yarışmayı bıraktık sana şu anda.
Herkese teşekkür ederim.
Abi ciddi misin? Abi süren daha on bir... He?
Bize göre hızlı gittim.
Biraz da hızlı bir şey yedin mi abi? Bugün gün içinde bir şey yedin mi?
Yok.
Hiçbir şey yemedin mi? Abi dünkü yarışan abiyle hemen hemen aynı e, formda gelmişsin. O da hiçbir şey yememişti. O da senin gibi çok hızlı girdi ve birden kesildi maalesef. Arkadaşlar dünkü gelen abi de aynı şekilde hiçbir şey yemeden gelmişti. Çok hızlı girdi. Ve hızlı girince de maalesef çok çabuk kesildi. Neyse abi sağlık olsun. Evet sayın misafirler, birazdan bir daha yayınımız olacak. Ee, bir bayan yarışmacımız var.
Bitti mi? Tamam.
Evet, Mersinli bir bayan yarışmacımız.
Evet arkadaşlar, biraz sonra yarışacak Mersin'den.
Beraber olacağız. Ee, biraz sonra tekrardan beraberiz. Çok teşekkür ederiz. Yeni bir yayında görüşmek üzere.